Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 7 Aralık Orta Doğu ve Arap Dünyası Ne Konuşuyor programına bir kere daha hoş geldiniz. Sesle ilgili herhangi bir sorun varsa lütfen yazın. Ses ve görüntüyü iyileştirmeye çalışıyorum bu arada, fark etmişsinizdir siz de. Evet. Şimdi bugün size çok ilginç haberler aktaracağım arkadaşlar. Sesle ilgili sorun yoksa başlıyorum ben yavaş yavaş. Siz chat kısmına yazarsınız zaten problem varsa. Evet, şimdi İran'dan başlıyoruz. Biliyorsunuz İran'da zaten gösteriler, huzursuzluk devam ediyor. Diğer taraftan İran yönetimi hala bu gösterileri bir taraftan hani dış uzantılı, dış bağlantılı provokatörlerin işi olarak görürken ülke içinde farklı kesimlerden protestolara destek veren, protestoculara destek verenlerin sayısında da aslında giderek artış var. Ama bugünün en önemli çıkışı şüphesiz Hamaney'in kız kardeşinden geldi. Zaten Hamaney'in kız kardeşi bir süredir göstericileri desteklediğini açıklıyordu. Nihayetinde kardeşimi, yani Hamaney'i, ruhani lideri kardeşlikten reddettiğini açıklamış. Ve hanımefendi demiş ki kızım ve tutuklanan diğer protestocuların yanındayım demiş. Kardeşime defalarca anlatmaya çalıştım ama kardeşim beni dinlememekte ısrarcı diye de eklemiş bu açıklamasına. Bunun dışında İran'ın eski cumhurbaşkanlarından Hatemi'nin protestoculara destek verdiğine dair bir çıkışı var. Zaten Hatemi İran içinde reformist kanattan olduğu bilinen isimlerden biri. Reformist kanat neydi arkadaşlar? Sözlük karşılığı ya da bizim anladığımız çerçevede bir reformculuk değil. İran'daki muhafazakarlara göre reformcu kalan kesimden hatırlayacak olursanız Hatemi döneminde zaten Amerika ile İran arasında nükleer müzakereler gerçekleşmiş. Hatta bir de imza atılmıştı, anlaşma yapılmıştı. Dolayısıyla İran'ın üzerindeki yaptırımların peyderpey kalkması da bekleniyordu bu dönemde. Ondan sonraki dönemde zaten bir Yeşiller Hareketi de söz konusuydu. Orada da yine reformcuların ön plana çıktıklarını biliyoruz ama halktan demek ki şartlar olgunlaşmamış. Çok istedikleri desteği alamamıştı Hatemi ve çevresindeki reformist kanat. Yalnız şuna da bir şüphe payı koymak gerekiyor arkadaşlar. Bu tarz gelişmeler, bu tarz durumlar, kitlesel hareketler bazen ülke içinde farklı kesimlerin kişisel ya da siyasi hesaplaşmalarının aracına da dönüşebiliyor. Dolayısıyla Hatemi hani ne kadar samimidir protestocuları destekleme konusunda onu bilemiyoruz tabii ki. Ama şunu söylemek mümkün, evet yani bu tarz kitlesel hareketler ülke içindeki güçlü tarafların, kurumların, istihbarat birimlerinin kendi aralarındaki hesaplaşma aracına dönüşebilir ama aynı zamanda şu da bir gerçek: İran'da her zaman reformist kanadın Cumhurbaşkanı ya da iktidarı döneminde başörtüsü ya da örtünme zorunluluğu başta olmak üzere birçok uygulama daha esnek olur. Böyle bir anlayış da var İran'da. Şimdi oradan Irak'a geçelim. Evet, Irak'ta Birleşmiş Milletler Irak Misyonu sorumlusu bir hanımefendi Ayetullah Sistani'yi ziyaret etmiş. Sistani şu anda 92 yaşında arkadaşlar. Ayetullah Sistani Irak içindeki Şiilerin en önemli lideri durumunda. Aslında siyasete çok dahil olmuyor ama diğer taraftan hani Irak içinde farklı kesimlerin korunması, azınlıkların korunması, ondan sonra yolsuzluk düzeninin sona erdirilmesi gibi konularda çıkışları da var Sistani'nin. Şimdi bu Birleşmiş Milletler Irak Misyonu sorumlusu hanımefendiyle ne görüşmüş Sistani, onunla ilgili bilgi vermemişler ama Sistani'nin Irak içinde farklı bir figür olduğunu, önemli bir isim olduğunu belirtmek adına bu haberi de size aktarayım dedim. Çünkü şöyle bir düz mantık vardır arkadaşlar Türkiye'de. Irak'taki Şiilerin lideri Sistani kesin İran'ın adamıdır. Değil işte, İran'ın adamı değil. İran'la tabii ki ilişkileri çok iyi ama İran'ın adamı değil. Evet, şimdi oradan geçelim Suriye'ye. Şimdi Suriye ile ilgili şöyle birkaç tane haberim var. Suriye'nin kuzeyinden başlayalım, Fırat'ın doğusundan başlayalım daha doğrusu arkadaşlar. Şimdi Suriye Demokratik Güçleri Komutanı Mazlum Abdi Suudi kanalına konuşmuş, Suudi Arabistan kanalına. Ve demiş ki İstanbul'daki terör 6 kişinin hayatını, 6 sivilin hayatını kaybettiği terörist saldırıyı biz yapmadık demiş. Ama Türkiye buna dayanarak bize yönelik bir operasyon yapmaya çalışıyor ya da bu bombalı saldırıyı operasyon gerekçesi haline getirmeye çalışıyor demiş Mazlum Abdi Suudi kanalına. Bunun dışında bir de Abdi'nin bu röportajında belirttiği dikkat çekici bir ifade var ve diyor ki biz de kendi araştırmamızı yaptık bu saldırının arkasında kim olabilir diye, yakında bu bulduğumuz verilerle birlikte, bilgilerle birlikte bir rapor yayınlama niyetimiz var demiş. Ama oradaki niye niyet kelimesini kullanmış, ağzından öyle mi çıkmış onu anlamadım. Yoksa mesaj mı veriyor burada, onu da anlamadım. Çünkü burada kesin ifade kullanılabilir. Yapacağız, edeceğiz, yayınlayacağız diye öyle bir ifade değil. Yani bayağı yayınlamaya niyetimiz var şeklinde bir cümle kullanmış Mazlum Abdi. O benim dikkatimi çekti. Şimdi kesin ifade kullanmıyorsa eğer burada insanın aklına birkaç şey geliyor. Elbette ki insan halidir. Yani dili sürçmüş olabilir. Ona bir şey diyemem. Bu ihtimali de bir kenara koymak lazım. Göz önüne almak lazım daha doğrusu. Ama bir başka ihtimal de şu, mesaj da veriyor olabilir. Onu da belirtelim. Yani kim olduğunu biliyoruz. Bakın açıklarız diye bir mesaj. Kime veriyor onu da bilmiyorum açıkçası.
Evet, diğer taraftan yine Suriye'nin kuzeyinde dün aktarmıştım arkadaşlar. Hem yerel kaynakların hem de Londra merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin bir takım iddiaları vardı. Bu iddiaya göre de Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'nin İdlib'in daha doğrusu kırsalında TSK'nın bir askeri aracı bir kadını ve torununu, küçük bir çocuğu ezdi şeklinde bir iddia. Bu iddianın ardından yerel halkın işte Türkiye karşıtı bir takım protesto gösterileri söz konusuydu. Sadece slogan atmakla sınırlı kalmadı. TSK işte araçlarını taşlamak, ondan sonra TSK'nın oradaki karakollarını taşlamak vesaire gibi bir takım taşkın eylemler de gerçekleşti. Şimdi bugünkü iddia şu yönde, biliyorsunuz İdlib'i kontrol eden HTŞ, Heyet Tahrir-i Şam, Türkiye'ye yönelik protestolarda Türkiye'ye ve TSK'ya hakaret ettiği belirlenen 6 kişiyi tutuklamış arkadaşlar. Evet. Bunun dışında bir de daha güneye gidelim, ta Süveyda'ya, Ürdün sınırına. Şimdi Süveyda'daki olaylarla ilgili arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Sarkis Kasarcıyan'la bir yayın yaptık. Süveyda neresidir, Dürziler kimlerdir, orada niye valilik yapmaya varan bir takım eylemler yapılıyor diye. Şimdi tekrar uzun uzun anlatmayayım çünkü gerçekten çok detaylı bir konu. Bence o yayını izleyin isterseniz, Sarkis Kasarcıyan'la Süveyda konusunda yaptığımız yayını. Şimdi Süveyda'da bugün tekrar bir takım şeyler olmuş. İnsanların hala çok öfkeli olduğu söylenebilir. Diğer taraftan Dera'dan Şam'a gitmekte olan iki tane Rus askeri aracı varmış. Bunların mecburen Süveyda'dan geçmesi gerekiyor araçların ama bu araçlar ne hikmetse Süveyda'daki olayı da biz çözeriz diye olay araya girmeye mi çalışmışlar yoksa bir yanlış anlama mı olmuş onu bilmiyorum. Ama Süveyda'ya girmiş insanları daha da öfkelendirecek bir takım davranışlarda bulunmuşlar ve Süveyda'daki Dürziler Rus heyetini kovmuşlar arkadaşlar. Süveyda'dan çekip gidin şeklinde çıkışlarla birlikte heyetin kısa bir süre içinde orayı terk etmesini sağlamışlar. Şimdi oradan Lübnan'a geçelim. Şu anda Lübnan teknik olarak İsrail'le savaş halinde. Dolayısıyla Lübnan ve İsrail arasında diplomatik, ticari, askeri hiçbir ilişki yok. Hatta Lübnan'dan İsrail'i ararsanız başınız çok büyük belaya girer. Eğer daha önce İsrail'i ziyaret etmişseniz pasaportunuzda giriş vizesi varsa Lübnan'a kesinlikle giremezsiniz. O kadar nettir yani iki tarafın ilişkisi ya da ilişkisizliği diyelim. Bu nedenle Lübnan güvenlik birimleri de işte İran gibi, Suriye gibi İsrail'le işbirliği yapan insanlar ya da casusluk yapan insanlar, tırnak içinde söylüyorum bunu, konusunda oldukça hassaslar. Yine Lübnan basınında yer alan bir habere göre son 3 yıl içinde ki aslında ekonomik krizin, Lübnan'ın çöküşünün, çok hızlı bir şekilde çöküşünün başladığı tarihtir 3 yıl öncesi. 3 yıl içinde İsrail ile işbirliği yaptığı, İsrail'e bilgi aktardığı, İsrail adına casusluk ya da bir takım eylemler yaptığı iddia edilen 185 kişi tutuklanmış 3 yıl içinde. Haber bundan ibaret arkadaşlar. Bunlar nerede, ne yaparlar, serbest bırakıldılar mı, bırakılmadılar mı, ona ilişkin bir bilgi yok. Bunun dışında Lübnan bugün de Cumhurbaşkanı seçemedi. Hem Cumhurbaşkanları yok. Ekim ayında görev süresi doldu Cumhurbaşkanı'nın. Hem de geçtiğimiz bahar ayında ki neredeyse yıl oluyor da bir parlamento seçimi yapıldı ama hala daha hükümette kurulabilmiş değil. Hala birbirleriyle kavga ediyor siyasi liderler ama diğer taraftan ülke battıkça batıyor. Bunun dışında bir de Lübnan'da mezhep esaslı bir anayasa olduğu için dini otoriteler siyasi figürlerden çok çok daha güçlü olabiliyorlar. Nihayetinde Hristiyan Maruni Patriği Beşara Errahi diye bir adam var. Bu da oldukça hem patriklik çok zengindir. Gerçi Şiiler de, Şiilerin din otoriteleri de çok zengin, Sünnilerin de öyle. Çünkü ülkede mezhep esaslı bir yapı söz konusu. Ve Maruni Patriği Errahi bir kez daha uluslararası topluma çağrıda bulunmuş. Demiş ki Lübnan'a bir el atın. Artık biz bu işin içinden kendi kendimize çıkamıyoruz. Bir uluslararası konferans düzenleyin. O konferansta nasıl bir karar çıkarsa onu uygulayın diye. Şimdi Errahi daha önce de birkaç kez bu çıkışlarda bulunmuştu. Lübnan içinde ciddi tepkiler de almıştı ama hani işgale mi açmak istiyorsun Lübnan'ı ya da işgal için mi çağrıda bulunuyorsun şeklinde diye. Errahi de diyor ki hayır, biz bu işin içinden çıkamıyoruz. Battıkça batıyoruz. Uluslararası toplum olaya bir el atsın diyor. Mısır'a gelelim. Malum bugün hepiniz görmüşsünüzdür arkadaşlar. Türkiye'de 6 yaşında bir kız çocuğunu kocaman bir adamla evlendirmişler. Utanmadan gelinlik de giydirmişler. İnsanın içi yanıyor, deliriyor resmen böyle haberleri okurken. Neyse, şimdi Mısır'dan buna benzer bir haberim var. Şöyle ki bir çalışma yapılmış. Yine kadınlarla ilgili cinsiyetler arası eşitlik konusunda çalışmalar yapan bir sivil toplum kuruluşunun çalışmalarının rapor haline getirildiğine dair bir haber vardı. Bu rapora göre Kadınlara ve genç kızlara ilişkin ve de çocuklara ilişkin çok çarpıcı sonuçlar çıkmış arkadaşlar. Mesela kızlar erken yaşta evlenmezse illaki öyle ya da böyle aileyi utandıracak bir şey yapar görüşünde olan çok sayıda aile varmış. Bunun dışında tecavüze uğramış olsa bile bakire olmayanla evlenilmez şeklinde bir görüş oldukça hakimmiş ki bu görüşü savunanlar arasında çok sayıda kadın da var. 15-19 Mısır'daki daha doğrusu 15-19 yaş grubu arasındaki genç kızların %25'i evliymiş 15 yaşında daha. Çocuk evlilik çok derin sıkıntılardan biri. Ne yazık ki Mısır'da da aynı şekilde bunu ortadan kaldırmaya çalışıyorlar ama toplumun kadınlar dahil ağırlıklı kesimi, büyük kesimi bu görüşlerdeyken bu çocuk evliliğini nasıl kaldıracaklar o da ayrı mesele. Bunun dışında çalışmanın çarpıcı sonuçlarından biri de şu, diyor ki kadınlar da genç yaşta ya da çocuk yaşta evliliğe sıcak bakıyorlar, evlenmek istiyorlar diyor. Elbette ki aile zorluyor. Kız çocuklarının aile içindeki konumu oldukça sıkıntılı olabiliyor. Sürekli baskı var anneden ve babadan. Bu kesin. Çünkü anneler ve babalar rapora göre çocuklarını, kız çocuklarını şu şekilde zorluyorlarmış ya da çok küçük yaşlardan itibaren işliyorlarmış böyle. Beynini yıkıyorlarmış. Söyledikleri şeylerden biri de şuymuş: bak evlenmezsen eğer hani tecavüze uğrarsın ya da adamın biri gelir seni kandırır, ondan sonra başımıza bela olursun. Hem sen kendini utandırırsın hem bizi utandırırsın diye. Yani başına bir çoban lazım senin evladım demiş oluyorlar böylece açıkçası. Bunun dışında kadınlar da evliliği bir sığınak ve bir koruma, güvenli alan olarak görüyorlarmış. Bu sebeple de kadınların önemli bir kısmı genç yaşta ya da çocuk yaşta evliliğe sıcak bakıyormuş ya da evliliği istiyormuş. Bir de asıl sıkıntılı konu şu, sosyal devlet olmanın önemi arkadaşlar işte. Sosyal devlet olmayınca böyle domino taşı gibi birçok problemle birlikte çok ciddi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Mesela kırsal bölgelerde ki nüfusun önemli bir kısmı da Mısır gibi bir ülkede kırsalda yaşar. Mısır'ın şu anda halihazırda nüfusu 101 ya da 102 milyon düşünün yani. Kırsal bölgelerde her yerde okula ulaşmak mümkün değilmiş. Bu nedenle kırsalda yaşayan ailelerin çok büyük bir kısmı kızlarını ortaokula gelmeden daha okuldan alıyorlar. Zorunlu olan ilk öğretime gönderiyorlar. Ondan sonra devam etmesine izin vermiyorlar. Bunun en önemli sebeplerinden biri de okulla yerleşim birimleri arasındaki mesafenin çok uzun olması. Dolayısıyla bu çocukları okula götürecek güvenli hatların olmaması. Ayrıca da kırsalda yaşayan aileler açısından iş gücü, insan gücü olarak da bakılıyor bu kız çocuklarına.
Evet, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gelelim arkadaşlar. Çok ilginç şeyler oluyor. Şimdi birincisi, Birleşik Arap Emirlikleri Emiri Bin Zayed Putin'le telefonda görüşmüş. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri Amerika ile Rusya arasında, Ukrayna ile Rusya arasında dengeli politika yürütmeye çalışıyor. Hatta arabulucu pozisyonunu korumaya çalışıyor. Son olarak Ukrayna ile Rusya arasındaki tahıl anlaşması olsun, esir takası olsun, bunlarla ilgili süreçlerde Birleşik Arap Emirlikleri de yer aldı. Bu önemli bir nokta. İkincisi, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir uzay çalışmaları sempozyumu yapıldı. Ve bu sempozyuma Birleşik Arap Emirlikleri Emiri Bin Zayed de katılmış. Bütün dünyadan daha doğrusu 50'den fazla uzay konusunda çalışan ajans, resmi olsun, özel olsun şirket katılmış. Katılanlar arasında Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım da varmış. Açıkçası bütün Birleşik Arap Emirlikleri, hatta Arap basınında da çok sayıda bu sempozyuma ilişkin haber var. Çarpıcı birkaç tanesini size aktarmak istiyorum. Mesela sempozyuma katılanlardan biri demiş ki, uzmanlardan biri, uzayda asteroid madenciliği konusunda artık çalışmalara başlamalıyız demiş ve bu konuyla ilgili sıkı tedbirler almalıyız. Dolayısıyla uzayda hangi ülkenin nereyi kontrol ettiği vesaire bunları artık belirlememiz gerekiyor demiş. Yine haberlerden birinde diyor ki 2030 yılında uzay madenciliği 8 milyar dolarlık bir sektör olabilir demiş. 2030'da sadece 6-7 yıl içinde. Peki ne getirecekler? Yani ne yapacaklar uzay madenciliği kapsamında? Nadir mineraller, ki nadir tabii ki uzayda var sonuçta, ve metaller dünyaya taşınıp yüksek bedellere, miktarlara satılabilir demişler. Bunun dışında haberlerden birinde ilginç bir detay vardı arkadaşlar. Diyorlar ki Birleşik Arap Emirlikleri uzayda mülkiyet ve işte mineral, metal vesaire filan bulunan şeylerin dünyaya, Birleşik Arap Emirlikleri'ne getirilmesine ilişkin bir kanunu onaylamış. Yani bunun şartları nedir, ne değildir? Birleşik Arap Emirlikleri bu konuyla ilgili ne yapar, ne yapmaz? Bütün bunları belirlemişler. Bir kanunla birlikte de zaten şekillendirmişler arkadaşlar. Dünyanın farklı ülkeleriyle de bu konuyla ilgili ortak çalışmalar yapıyorlar. Bu arada Birleşik Arap Emirlikleri uzay çalışmalarına inanılmaz büyük paralar aktarıyor ve Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, ki ikisi de petrol devi ülkelerdir, Petrole bağımlı olmayan ekonomi kurmaya çalışıyorlar. Bu çerçevede uzay çalışmaları, ondan sonra metaverse vesaire, bütün bunlara çok büyük yatırımlar yapıyorlar. Mesela metaverse dünyasına Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan büyük paralar yatırıyor. Hem şirket satın alıyor hem kendileri startupların ortaya çıkmasını sağlıyorlar. Hem de yatırım yapıyorlar bu alana. Şimdi Metaverse dünyasının 2030 yılında yine Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde toplam 15 milyar dolarlık bir sektöre dönüşeceği tahminleri yapılıyor. 15 milyar dolar. Hep topu 6-7 yıl var önümüzde. Bunun dışında Suudi Arabistan açısından oldukça önemli bir ziyaret devam ediyor. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping Suudi Arabistan'da, Suudi Arabistan'ın kralının daveti üzerine gitti oraya. 2 gün kalacak, cumartesi gününe kadar. Çin Arap Devletleri Zirvesi artı bir de Çin Körfez Ülkeleri Zirvesi yapılacak. Dolayısıyla bölgeden çok sayıda üst düzey isim, devlet lideri, kral vesaire de şu anda Suudi Arabistan'a gitmiş durumda. Bu zirvelere katılacaklar. Suudi Arabistan'la Çin arasında önceki anlaşmalara, mevcut ticaret hacmine ek olarak bir de yaklaşık 30 milyar dolarlık yeni anlaşmalar, 20 kadar zannedersem anlaşma yapılması bekleniyor. Zaten bu konuyla ilgili haberlerde Çin'in Körfez ülkelerinin, özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin petrol satışı konusundaki en iyi müşterisi olduğu söyleniyor. Hala Amerika'dan tepki yok bu konuyla ilgili. Bakalım Amerikalılar ne diyecek? Bir de kral davet etmiş Çin Devlet Başkanı. Şimdi İstanbul'da biliyorsunuz Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'nda Suudi bir gazeteci Cemal Kaşıkçı resmen parçalara bölünüp katledilmişti. Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde bir dava girişiminde bulunulmuş ve Amerika'daki mahkeme de Kaşıkçı cinayeti için Suudi Arabistan Veliaht Prensi Bin Salman hakkında dava açılması talebini reddetmiş arkadaşlar. Amerikalılar zaten bu konuyla ilgili diyorlar ki kendi iç hukuk yollarını tüketin. Biz zaten Suudi Arabistan'a bu konuyla ilgili ülke olarak tepkimizi gösterdik. Burada dava filan açmayın diye açıkça söylemişti. Son iki haber Fas'tan. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz aylarda size bu göçmen kaçakçılığının VIP uçaklarla, özel uçaklarla, özel jetlerle yapıldığını dair bir haber aktarmıştım.
Şimdi sadece özel jetler değil, tarifeli uçuşlarla da açıkçası kaçak göçmen meselesi var. Şöyle ki son olarak Fas'tan hareket eden Pegasus, Türkiye yani havayolu. Pegasus havayolunda 28 Faslı uçağa biniyor arkadaşlar. Ondan sonra Barcelona'ya yaklaşıldığı zaman bu 28 Faslı'dan bir kadın doğum sancılarım tuttu, doğurdum doğuracağım diye uçağı havaya, yani ayağa kaldırıyor ve Barcelona'ya acil iniş yapılıyor. Kadını hastaneye kaldırıyorlar. Kadın hamile bile değilmiş bu arada. Bunun dışında uçak acil iniş yapıyor elbette ki. Bu 28 kişiden 28 kişi kaçıyor. 14'ünü yakalamışlar, 14'ünü hala arıyorlarmış. Bu arada bu ilk olay değil, geçtiğimiz aydı zannedersem benzer bir şey yine söz konusu olmuştu. Ve Fas'la ilgili son haber de şu. Şimdi Fas'la İsrail arasında da ilişkilerin öyle ya da böyle normalleştirilmesi meselesi var. Özellikle bu Ukrayna'nın işgalinin ardından Avrupa'nın enerji ihtiyacını karşılamak için Fas'ta ciddi bir ne diyelim diplomasi trafiği yürütüyor. Bu konuyla ilgili İsrail'le bir anlaşma yapmışlar ve bu anlaşmaya göre 2025 yılından itibaren İsrail ile Fas karşılıklı olarak doğalgaz arama, çıkarma, ondan sonra bunu ortak şirket kurup ya da şirketlerin oluşturduğu bir konsorsiyum üzerinden Avrupa'ya satmaya başlayacaklar 2025 yılından itibaren. Evet, benim aktaracaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yorum yapın, abone olun. Abone değilseniz hala izleyenlerin önemli bir kısmı abone değil. Ben görüyorum oradan arkadaşlar, Analytics kısmından. Yorum yapın, beğenin. Evet, şu algoritmada biraz yukarı tırmanalım. Bağımsız gazetecilik yapmaya çalışanlara destek verin arkadaşlar. İlla benim kanalıma destek verin anlamında değil. Kimin söyledikleri size hitap ediyorsa, hangi kanalı beğeniyorsanız ona destek verin ama bağımsız yayıncılık yapmaya çalışanları, gazetecilik yapmaya çalışanları yalnız bırakmayın lütfen. Evet, chat kısmına bakıyoruz şimdi hızlıca. Muharrem Palas, hoş geldiniz. Ela Ötöz, teşekkür ederim. Ruken Kaya gelmiş. Evet, Yiğit Torun buradaymış. Bilal Habeş Evran, Olcay Satıcıöz, Yelda Tekin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada birkaç gündür bu YouTube duyuru, yayın duyurusu kapaklarını, fotoğraflarını ve fotoğraf değil, kapaklarını Yelda hazırlıyor arkadaşlar. Eline emeğine sağlık.
Ruken Kaya. Ha, teşekkür ederim. Işığı düzelttim. Ondan olabilir. Nilgün Durgun, hoş geldiniz. Süveyda kardeş şehrimiz oldu demiş Muharrem Palaz. Yok ya, bizim derdimiz bize yetiyor. Canan Mıdıkan çiçekleriyle gelmiş. Hoş geldiniz. Paraşüt iniş yapmış. Hoş geldiniz. Evet. Paraşüt hemen beğenmiş yayınları. Kesinlikle paraşüte şiddetle katılıyorum arkadaşlar. Yayını beğenelim, kanala abone olalım ve bildirimleri de açalım demiş. Haklısınız. Kemal Işıktaş, hoş geldiniz. Evet. YPG'nin olduğu yerlerde yaşam şartları daha demokratik görünüyor diyor. Değişiyor bu ya. Yani öyle süper demokratik falan olduğu söylenemez. Hala sonuçta oralarda askeri bölge gibi. Arap aşiretler var. Ondan sonra IŞİD'in o bölgedeki varlığı söz konusu. Aşiretler hala YPG'yi çok kabullenmeyenler var. Dolayısıyla hani süper güvenli, süper demokrat olduğu söylenemez. Evet. Kız ancak yıllar sonra 6 yaşındaki çocukken evlendirilen kızdan bahsediyor. Öyle birini arıyor, yaşa kadar farkında değil. Onu anlatılmış, bu almış gibi. Evet, şurada bir tweet atsak arkadaşlar. Şurada iki cümle ben dilim sürçse de bir şey söylesem yayını kapatmadan polis kapıda biter. Ama 6 yaşındaki çocuğa gelinlik giydirip evlendiren babası, akrabaları, onunla evlenen pedofil manyak, sapık herif. Yani memleketimin savcılarının demek ki ilgisini çekmiyor. Yani insanların bilmiyorum sinir... Ya bir ülkenin sinir uçlarıyla bu kadar oynanmamalı diye düşünüyorum. Ne diyelim bilmiyorum ya. Evet. Berkan Çetin. Hoş geldiniz. Vatmiki, Fake Name, Selma Tatar. Teşekkür ederim. Emine Demir gelmiş. Pegasus mülteci işine mi girdi demiş. Evet. Şimdi bakalım. Serkan Özhan. Hoş geldiniz. Serjant 52 de buradaymış. Evet. Hülya Aslan. Keve gelmiş. Size de hello. Evet. Yelda'ya hepimiz bir hoş geldin diyelim arkadaşlar. Artık iş, güç vesaire hani kanalla yeterince ilgilenemiyordum. Kime emanet ederim, kime emanet ederim diye düşündüm. İzmir'de Yelda ile biz tanışmıştık zaten. İzmir'den döndükten sonra da muhtemelen yayında söylemiştim. Aklıma Yelda geldi. Arkadaşlar önümüzdeki aydan itibaren kanalı artık Yelda'ya emanet edeceğiz.
Evet, başka herhangi bir şey yok zannedersem. Sorunuz da yok. Dolayısıyla yavaş yavaş bitiriyorum ama hemen duyurumu da yapayım arkadaşlar. Yarın Perşembe, kanalımızın Kutsal Perşembesi. Yarın akşam Kutsal Perşembe yayınımız var. Kıbrıs'tan, Kuzey Kıbrıs'tan Profesör Doktor Ahmet Sözen'le Kıbrıs'ı konuşacağız. Enine boyuna Doğu Akdeniz meselesini konuşacağız. İşte Rum kesimi, Yunanistan, Mısır'la ilişkiler, onlar bunlar aklınıza gelebilecek dört başı mamur her konuyla alakalı bir yayın olacak. Çünkü Ahmet bu konuda gerçekten çok yetkin bir isimdir. Dolayısıyla bu sebeple yarın akşam hepinizi 21.30'da yayına bekliyorum arkadaşlar. Sorularınızı birlikte bekliyorum elbette. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam 20.30'da Orta Doğu gündemiyle, 21.30'da Kutsal Perşembe Kıbrıs yayınıyla tekrar burada olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.